Yüzüklerin Efendisi The Battle for Middle Earth oyununda şimdi bu 1.00, yani oyunun orijinal hali. Bir cüce ile 3 Brutal'ı yenmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi 3 tane Brutal, Mordor, Isengard, Goblins. Parayı 4000 yapayım. Şunu kapatalım. Evet, ben de cüceleri seçtim. Başlayalım bakalım. Cücelerle tek başıma 3 Brutal'la yenmek için bir taktik geliştirdim. Onu uygulayacağız. Direkt saldıracağız.
Plenty of work to go around.
Gloin çok kritik bir eleman burada.
Where do I go with these?
Gloin'i kullanarak adamın direkt kalesini yıkmaya çalışacağım.
Build it!
Zor olacak bakalım 3 Brutal'ı yenmek. Çünkü birini yıktıktan sonra kendi kalemi korumakta çok zorlanıyorum. O yüzden bakalım yıkabileceğiz mi?
We're done with this one. Plenty of work to go around. Here we go. The Hall of Warriors is ready. We have the best materials. Coming through! I will lead the dwarfs into battle. There's a battle coming.
Gloin'i hemen level 4 yapmamız lazım bir an önce.
My axe grows restless.
Çünkü level 4'te şu özelliği açılıyor. Bu skill'le, bu özellikle kaleye tek attığınızda yarıya indiriyor canını. Tek vuruşta.
Quickly now! Fine stonework. Where's the build site?
Şimdi şu ameleyi şuraya çaktırmadan şuraya çekip bir farm yaptıracağım.
Ah, yes, gate.
Buradan asker, şuradan farm'a askerleri sokup oradan çıkartacağım.
Phalanx will bring some order. I've been waiting for this. Leave it in shambles. This doesn't belong here. Leave it in shambles. This'll do.
Güzel.
Move along. This way.
Paraları da aldık. Direkt kalesine yürüyorum.
Move along. Who calls? How long do you have to wait?
Ama level 4 olmadı ya. Neyse, bir asker evini yıkarız.
Keep those spears ready.
Leveli 4 yaparız. Şunu geliştireyim. Şuraya da bir tane okçu ev yaptıralım.
We have the best materials.
Şu yukarı farm yapmak lazımdı aslında.
Fine stonework on that. They can't hide from a dwarf.
Çok güzel. Fazla askeri yok. Oh, bunlar geldi.
Weapons, dwarves! Weapons! I'll stand by your side.
Bana dalmasalar çok iyi olacaktı. Canı alayım da önce şuna dalayım.
There's a battle coming. I know it.
Levelim 4 değil çünkü. Levelimi 4 yapmam lazım. Şunlar gelsin.
Phalanx will bring some order. Line it up! March!
Gelin kaleye vurun. Hadi oğlum yık onu çabuk. 4 oldu, süper.
This might arouse them.
Şimdi direkt kaleye özel seçeneği vuracağız.
I knew this was coming.
Aa, yarıya indirmedi.
Leave it in shambles. Keep those spears ready.
Neyse, hadi bir an önce yıkalım şu kaleyi.
Who called for some guardian?
Tekrar buradan asker çıktı.
My axe grows heavy.
Gloin'in canı azalıyor. Gloin'i aslında şu askerlerin arasına çekersem
Here we go. This'll do. I'll see to it.
Gloin'e vurmasınlar.
This might rouse them. I know that smell.
Askerlere vursunlar.
It's the enemy. They attack.
Kalesini yıktık. Çok güzel. Hemen asker evine giriyoruz.
This doesn't belong
Can basayım.
here. I'll stand by your side.
Gloin'in canı fullendi şu an. Şuraya da bir özel seçenek vuralım.
I've been waiting for this.
Güzel, burayı da yıktık. Hemen diğer asker evini yıkmam lazım.
Is ready. The Phalanx one has to go.
Nereye yürüyorsunuz be? Hemen asker çıkartalım.
To your places. Bring them to their knees.
Güzel, amelesi duruyor. Yeni bir şey yapmıyor.
Better be important.
Şu ameleyi bir an önce öldürsek çok iyi olur.
My temper grows ill.
Tüh ya, yeni şey yaptır.
This might rouse them. Tighten up, dwarves!
Neyse, hemen şu asker evini yıkalım.
Who called for some guardian? Patience.
Gloin'i gene şöyle arkaya çekeyim.
Quickly now. I didn't like it there. This one has to go.
Evet, son mekanı burası. Yıktığımızda brutal yok olacak.
It's them! This might rouse them.
Şu skill'i vuracağım. Ya gene bir şey yaptırdı.
Keep your wits about you.
Hadi oğlum yık şunu.
Weapons in shambles. Weapons! Now keep them back. How long do we have to wait?
Hadi Gloin, ölmeden yık şunu. Vur bir tane daha, işte bu.
Been defeated. I'm here. Where are they?
Asker evi kalmayınca bütün her şeyi ölüyor.
I'll stand by your side.
Şimdi kendi mekanıma döneyim.
I'll see to it.
Canımızı falan toparlarız.
Form up, Phalanx!
Ondan sonra
We have the best materials.
şuraya bir su yaptırayım.
We'll take care of it.
Ondan sonra gidip diğerini yıkmayı deneriz.
They're attacking!
İki tane daha var çünkü.
My axe grows restless. Keep those spears ready. There's a battle coming. I know it.
Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz.
They're destroying our work.
Şu asker evini korumak lazım.
Here they are. Protect the mine shaft. My temper grows ill.
Biraz asker basalım. Farm da yaptırmamız lazım. Farm asker sayımız az çünkü. Asker sayımızı arttırmak için. Şunu yıktılar mı ya? Buraya yaptırıyordum.
Keep your wits about you.
Gelin hemen şunlara dalın.
I didn't like it there. We're done with this one.
Bak gene yıktılar ya. Ha yok, yıkmamışlar.
Dare they attack the builder?
Şu ameleyi kurtarmam lazım.
The Phalanx will bring some order.
Farm yaptıralım.
We're under attack!
Oğlum yıkılma asker evi.
They're attacking our resources!
Kalenin etrafına
We need more resources.
para bitti ya. Tüh. Neyse ama kurtardık.
Bring them to their knees.
Asker evimizi kurtardık.
Fine stonework on that.
Çok güzel, 10 olmuş. Kale güçlendirmeyi alalım. Tekrar 10 olduğunda farm coşturmayı alacağız.
This dwarf is ready.
Amele nerede?
Yeah.
Gel bakalım.
Let's get to work.
Tekrar şu
Build it.
askerlerimizin canını güçlendiren suyu yaptıralım.
Careful, dwarves.
Askerlerin canı dolsun.
The enemy's here.
Sonra diğer brutalı yıkmaya gitmemiz lazım bir an önce. Çünkü adamlar güçlenmeden gidip yıkmamız lazım.
Positions. They're tearing our buildings down. Let's get in there. Bring them closer. My axe grows restless. To arms!
Şu içeride bir amele var.
We have the best materials.
Onunla şuraya bir farm yaptırayım.
That'll work. Dwarves! To your places!
Okçuları indirin.
I'm here. Where are they?
Evet. Asker evini kurtardık. Şu an asker sayımız full. Asker basamıyoruz. O yüzden kalenin etrafına, ona da paramız yetmiyor. Neyse, Glowing 8 oldu. Çok iyi.
Built with dwarven skill. Ah, yes, that will do. Fine craftsmanship.
Güzel. Şuraya da bir tane daha farm yaptırayım.
Give us some room. Where is the build site?
Şöyle aslında şuralara yaptırayım da maksat asker çıkarma sayım artsın.
There's a battle coming. I know it.
Gelsin şunlarla da canlarını dolduralım. Ateşin yanında canları doluyor.
That's the enemy. I'm here. Where are they?
Süper. Aslında şu an gidip bir taneyi daha yıkabilirim gibime geliyor.
Is ready. There's a battle coming. I know it. The battle calls. Skill. Where do I go with these? We'll take care of it. We have the best materials. Build it. We're low on resources. I'm here. Where are they? This'll do. They're attacking the mines.
Şu an aslında iyi durumdayız.
Weapons!
Askerlerin canları da doldu.
I'll show 'em my axe.
Dümdüz çıkıp yukarı adama dalabilirim ya da şu sağ üsttekine aslında dalabilirim.
Ah, yes, that will do it. We're done with this one.
Şuraya bir amele kaçırırsam, oraya bir farm yaptırırsam farmın içine sokup tünelden oradan çıkartıp askerleri Brutal'ı yıkabiliriz.
Who called for some guardians? I won't be long. Follow me! How about some fighting?
Birkaç asker de burada bırakmam lazım ki benim kaleyi korusun. Şuraya da bir okçu evi. Şuraya da yaptıracağız ama para.
Güzel. Tam kalenin etrafını okçu kulelerini dizdik. Asker çıkarma sayım 600. Para olsa şimdi aslında kralı çıkarırdım da. King Dane. Amele çok güzel.
We have the best materials.
Amele'yi kaçırdık buraya.
Here we go.
Harika. Şunları içeri sokayım.
Stand tall, Felix. I'll stand by your side.
Gloin'i de alayım.
I won't be long. Let's get in there!
Bunlar ne? Suyun yanında dursunlar.
Grab your weapons! Fine stonework.
Güzel.
I won't be long.
3 tabur da bizim mekanı koruyacak.
There's plenty of work to go around.
Şununla şuraya bir tane daha yaptırayım.
Clear the way!
Şuradan askerleri çıkartalım.
There's a battle coming. I know it.
Oo, sur çekmiş.
The enemy's camp.
Isengard. Vay uyanık vay.
We have the best materials.
Ama girdik içeri.
They're too far away! Cowards! My axe grows restless.
Surunun içine. Aa, öldürdüler. Okçu herhalde vurdu.
Careful, dwarves.
Aynen şu okçular.
The enemy's here. I didn't like it there.
Evet, direkt kalesine yürüyeceğim.
More attacks!
Of, çok askeri var ya.
I've been waiting for this.
Ya da şurada biraz savaşayım.
Structures!
Gloin 10 olursa Gloin'in Word of the Power gibi bir özelliği var. Shatterhammer. Word of the Power gibi hepsini öldürüyor. Özel seçenek 12 oldu. Farm coşturmayı yapabiliriz şu an. O benim kaleye saldırmışlar. Hangi farmı coşturayım? Güzel, bu coşar. Ha bak, adam geri çekiliyor.
They test my patience.
Çünkü ben de alıyorum buradan.
Our structures! Hurry!
Güzel. Gloin 10 oldu.
I've been waiting for this.
Şimdi hepsini temizleyeceğiz. Vur Gloin.
Ha-ha! Can you lend me a hand over here?
Hadi Gloin. Süper.
How long do we have to wait?
Şimdi direkt kalesine gitmemiz lazım.
It's quickly, lass! To arms! This might rouse them.
Kalesini yıkmamız lazım bir an önce.
Keep those spears ready. I'm here. I know where are they? It's the enemy.
Gloin'in de canı az ama yapacak bir şey yok.
I knew this was coming.
Can basmamız var.
Mines are in danger. Leave it in shambles. For the king! This doesn't belong here.
Evet, kaleyi tek başına Gloin kaleyi yıkıyor.
Maintain positions!
Güzel askerler de vuruyor. Şöyle bir can basayım.
My temper grows ill. Weapons, dwarves! Weapons! Grab your weapons!
Biraz daha asker basalım. Aa, kralı çıkaralım.
We need more resources! They test my patience.
Kalesini yıktık, süper. Asker evini de yıktık.
Leave it in shambles.
Şurayı da yıkayım. Mancınıklar lanet. Çok sıkıntılı.
Hold your ground, laddie. How long do we have to wait?
Mancınık çıkarmadan şurayı yıksak güzel olur.
My temper grows ill.
Özel seçenek 17 olmuş. Taş yağdırma gelmiş.
They're attacking!
Onu da şuraya yağdıralım. Şöyle yapalım.
Tüh be, boşluğa gitti. Ha iyi, canı azalıyor.
They're ugly.
Şurayı da yıkalım. Tek atarız buraya. Ah be, iki mancınık var arkada. Atamadık ya.
Is ready.
Bu Gloin'in bu özelliğinin gücünü mü azaltmışlar? Ne yapmışlar?
Stand fast. For the king! This one has to go.
Hiç askerim kalmadı.
They test your patience.
Gloin'le oyunu bitirebilecek miyim acaba? Farm da yok. Askerleri nasıl götüreceğiz oraya? Mecburen yürüteceğiz.
Come on, dwarf! There's a battle coming.
Ölme Gloin. Dayan.
I'll come back for you.
Dayanamayacak.
I'll see to it.
Geri çekiyorum. Aa, şey geliyor. Word of the Power geliyor. Çok iyi.
There you are! It's about time!
Geldi.
To arms!
Şimdi şu askerler çabuk gelse süper olacak.
We have the best materials. They're attacking the mines!
Şuraya bir farm yaptırıp tekrar. Cüceler uzun mesafe sıkıntı ya.
I'll stand by your side.
Yetişemiyorlar. Aferin lan Gloin.
They're not done yet!
Şuraya tek atar mıyız?
I've been waiting for this!
Kurtlar gelirse Word of the Power'ı çakarım. Geldi. Hadi.
Attacking! For the king!
Vur çabuk vur, ölme.
Leave it in shambles!
Şuna da vur. Ah be.
I didn't like it there.
Bir tane daha. Süper.
I'll come back for you.
Çekil geri. Askerler de geldi. Harika. Ya eleman gene kale yaptırıyor.
There's a battle coming. I know it. The battle is near. I can smell it. This dwarf is ready. They can't hide from a dwarf.
Askerlerin içinde dursun da.
Keep your wits about you.
Canı çok az Gloin'in.
This one has to go. Fight proud today.
Kral da geldi.
It's the enemy.
Süper.
I shall lead you.
Şu ameleyi öldürelim de artık başka bir şey yaptırmasın.
Over there! Give me some room! This one's in our way.
Kral level 4 olursa kralın şeyi var.
They attack!
Can basması var.
There's a battle coming. I know it. Leave it in shambles. How about some fighting?
Şu mancınıkları yıkar mıyız bunlarla?
Now we're talking.
Tek asker evi kaldı. Şurayı yıktık mı bu brutal da defeated olacak. Evet, bu da gitti.
We can't hide from a dwarf.
Süper. Şimdi.
We can't stay here.
Şu an çok rahatladık.
I didn't like it there.
Tek brutal'la ben kaldım. Rahat rahat indirebilirim artık. Oh, para da bayağı artmış. Upgrade yapalım.
There's plenty of work to do around.
Gerçi gerek de yok upgrade yapmaya. Şuraya bir farm yaptırayım. Asker basayım, gideyim yıkayayım.
There's a battle coming. I know it. They can't hide from a dwarf. Here they stay here.
Bunların Amele'yi öldürelim.
For this. This doesn't belong here. Come here!
Oyun bitti gibi bir şey şu anda.
Keep your wits about you.
İki Brutal'ı yıktık. Bir tane kaldı.
Keep those spears ready. Into that stronghold. They're going after our builder. We can't see where it's coming from.
Şu kaleyi güçlendireyim ama gerek de yok. Etrafına şu kuleleri koyalım.
I know that smell. It's the enemy. Who called for some your weapons already? I won't be long. We have the best materials. Do it. Fine craftsmanship. My axe grows restless. More attacks!
Evet, Goblin kalmış en son.
We can see their fortress. Barrow-wights. This one has to go.
Kalesine dalıyoruz direkt.
Our structures! Weapons, dwarves! Stand tall, Felix! Let's get in there! How long do we have to wait?
Vurun kaleye Kral'la Gloin.
They're ugly.
Gloin'in özelliğini kullanıyoruz gene.
Leave it in shambles. This doesn't belong here. The phalanx will bring some order. For the king!
Çok seri yıkabiliyorlar kaleleri cüceler.
This'll do. They test my patience.
Süper. Kral da 4 oldu. Onun da can basması geldi. Gloin'in Word of the Power var.
I'm here. Where are they?
Onu basalım.
I've been waiting for this. They attack! The mines are in danger.
Şuradan askerleri çıkarayım yıkmadan.
That's it. I'm hurt. I think I'm hurt.
Hadi lan çabuk çıkın.
Who called for some guard? Tighten up, dwarves!
Süper.
My temper grows ill.
Kralın can basmasıyla can basıyoruz.
Won't take me. They test my patience.
İkisinin de canı fullendi.
This one has to go. But I'm not done yet. Form up,
Şunları dümdüz yürüteyim, getireyim buraya.
Forward! Bring them to their knees. Tighten up, dwarves!
Şunlar da gelsin.
They test my patience. The phalanx will bring some order. Ha ha! You'll be safe in my
Kral 10 olunca upgrade'li ordu çağırabiliyor.
How long do we have to wait?
O da çok güzel bir özellik ama oyun bitecek kral 10 olana kadar.
I'll come back for you. Leave it in shambles. Keep those spears ready. Ha ha! This one has to go.
Patır patır indiriyoruz.
This doesn't belong here. For the king! There's a battle coming. I know it.
Burası bayağı güçlüymüş ha. Level 3 yapmış binayı. Yavaş yıkılıyor o yüzden.
Bring them to their knees.
Şu troll çok sıkıntı ya.
My temper grows ill.
Arkadan taş atıyor. Askerler geldi.
Structures, hurry! Stand fast!
Gloin'i biraz geri çekeyim. Canı çok azaldı.
Attack! Move along. This way.
Dursun.
Remove their heads!
Şu askerleri de alayım. O level 26 olmuş. Deprem basabiliyoruz. Oyun bitti gibi bir şey. Şunlara tekrar acilen can basmam lazım. Süper. Hem kralı hem şeyi fullledik. Şuraya depremi çakayım. Ve oyun bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü goblinlerde şu evler kolay yıkılmıyor.
Bring them to their knees. They test our patience.
Şuraya bir tek atarız özellikle. Lan.
It's about time. I've been waiting for this. I like enemy.
Evet. İşte bu kadar. Tek başımıza cücelerle 3 tane brutalı yıktık. Gloin, Kral ve mızraklı askerler sayesinde. Oyunun başından itibaren ben öndeymişim. Zaten direkt adamın bir tane brutalı yıkınca, gerçi onun öncesinde de ben öndeyim ama neyse. Evet, bu şekilde 3 brutalı yenebiliyoruz.